Sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz ve hemen geçiyoruz. Arkadaşlar difficult zor. Hemen videomuza başlıyoruz. Kanala abone olup like atmayı, bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Atlamadan zıplamadan izlemeyi unutmayın ve hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Önceki videoda çok şarkı söylemişim. Kaptırmışım. O videoyu sildim. İzlememişsiniz zaten. Şimdi yeni video çekiyorum bugün. Şimdi hatta canlı olarak neredeyse. Hemen şunu alalım arkadaşlar. Ve şuraya gidelim. Granny'miz hemen çıktı orada arkadaşlar. Ama yetişecek gibi lan, dur. Heh. Bir hemen şuraya girelim. Granny arkadaşımız, kankamız gelsin. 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 Hop. Şurayımıza bakalım ve hemen aşağı katımıza inelim. Evet arkadaşlar. Granny buraya gelsin. Ses çıkardım. Şu yukarı katımıza bir araştıralım. Bir şey yok burada çok. Granny orada. Kargaya çıktı, çok güzel. Oradan da bir şey çıkmadı. Arkadaşlar. Şuradan ses çıkartalım hemen arkadaşlar. Geliyordur herhalde Granny. Arkadaşlar önceki videoyu biraz abartmışım. Bayağı şarkı söylemişim. Yani cozutmuşuz. Onu sildim. Zaten izlememiş, görmüşsünüzdür illaki. Şimdi daha güzel bir video çıkaracağım orada ya. Lütfen bunu sonuna kadar izlemeyi ve izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hamburgerımızı bulduk. Rahatız. Granny buraya geldi mi? Gelsin Granny. Görelim. Tamamdır. Granny şu an orada. Çekişte çok işimiz var bizim. Geliyor şu an. Bird City bulduk. Şimdi Bizim bir şekilde üst kata uçmamız lazım. Geliyor Granny buraya. Geldi. Şimdi biz buradan bir ses çıkartalım. Hemen üst kata gideceğiz arkadaşlar. Granny hemen gitsin oraya, kapıyı açsın. Biz de üst kata uçalım. Şurada zil olmasa aslında şurada bir yerde. Çok güzel olur. Girsin. Tamam. Her şey yolunda. Yemir aşağı düştü. Ağzına sıçrayış. Sıçrasyon. Ya görsün ya. Wow, kafasını gördün. Oğlum biz şuradan hiçbir şey düşürememişiz lan. İkisi de burada. Şerefsiz kafasını nasıl döndürdü? Evet arkadaşlar. Aptal Granny galiba bizi göremedi. Salak. Granny gelsin arkadaşlar şuraya artık. Hı, gel. Bir. Hoppa kaçtık. Biz de çok rahat. Vallahi gidiyorduk ha. Şunu alak. Hemen. Şuraya gidelim. Şurada biraz bekleyek arkadaşlar. Çünkü Granny buradan gelebilir. Gelsin. Çünkü hep bizi takip ediyor böyle olunca da. Gelecek o buraya. Bizi şeye gidelim. Şu etin olduğu yerde. Tahta var ya arkadaşlar. Şurada bak. Cordwheel çıktı. Kral. Çık.
Engineer çıktı, ne alaka ya. Araba çıktı yani. Granny gitmesi lazım. Burada şu an Granny. Ete vuruyor. Bakın orada. Sik. Ha. Şuraya girek ses çıkardık. Granny oraya gitsin. Ne diyorsunuz? Granny gitmiştir herhalde oraya arkadaşlar. Şu an orada. Batarya burada. Granny buraya gelsin. Biz de hemen buradan aşağı inek. Taktık. Şimdi ne bakacağız? Şuraya bir bakmadık biz ama. Remote kontrol. Olmuyor şu an. Arkadaşlar. Dörs'e gidelim. Boş ver. Aha, geliyor. Evet arkadaşlar. Granny gelsin şimdi. Girsin oraya bir. İnşallah Bird City'de padlock varsa. Girdi. Şuradan Coding Players mi çıktı? Çok güzel. Batarya de çıkıyor şu an. Biraz hızlı olalım. Arkadaşlar. Şimdi çıktı ya bu. Şöyle yapacağız.
Ses çıkaracağız yine. Girecek biz de. Yukarıdaki şeyi halledeceğiz. Sonra batarya alacağız. Batarya. Bataryayı alacağız. Tamamdır. Böyle mantıkla gidersek çok güzel olur. Evet. Safe key var yukarıda. Ona da açılmamız lazım. Granny girdi. Ağzına sıçtı. Girmemiş. <sighs> Korktum. Çok korktum ya. Kalbim var ya 300 atıyor. İtin oğlu. Köpek. Gerçek köpek. Vay şerefsiz. Vay ibne. Vay it oğlu. Vay kahpe. Vay şerefsiz. Evet arkadaşlar. Granny geldi. Biz de cutting pliers'ı alarak hızlıca. Uf, demin ne korktum ama. Ama korkunçtu demin gerçekten. Korktum yani. Gerçekten korktum ama. Şurada ses çıkartıyorum. Granny buraya gelsin. Korktum ha. Allah Aa, biz Granny'yi bayıltak lan. Niye mal mal duruyoruz ki biz? Bayılsın anasını satayım. Mal mal uğraşıyoruz gerçekten. Biz niye bayıltmadık bunu lan? Aa, bu bayılıyordu ki zaten. Aa, gerçekten şimdi yeni öğrendim ha. <laughs> Oha, şeyin durduğu yere bakın. Neydi onun ismi? Karkey. Karkey'in durduğu yere bakar mısınız arkadaşlar? Bak. Şurada. Granny geliyor. Biz niye bunu önceden düşünmedik gerçekten ya? Salak mıyız biz? Omuz atıyor ya bir de dövesim geliyor ya. İt. Orada bayılsın. Demin çok korkunçtu gerçekten he. Direkt lock diye çıktı ya. Bir de girmemiş. Fake atmış. Normalde girerdi. Gülerdi yani. Şey olunca. Nedir onun ismi?
Bir saniye. Granny de olsun. Evet. Şeyin ikisini de yaptık. Safe key'den ne çıkabilir? Bataryayı bulduk. Kodu bulamadık. Kodu. Ana biz bunu düşürmedik lan. Sıçvasyon. Şu an Granny'yi bekliyorum. 30 second olmadı mı ya? Şuradan gıcır sesini çıkartalım. Geliyor. Gel. Şşt. Lan. Granny. Al gelsene. Salak ya. Gel. Ya şu ses çıkıyor ya ama sıçacağım ya. Tamamdır. Şuraya kapan koymadık sürece biz bu oyunu bitiririz kral. Size gerçekten diyorum bunu. Şuraya kapan koymadığı sıra bitiririz bu oyunu. Şimdi Granny. Gel sen bir buraya kral. Ya götüne zıbanayım ya. Gerçekten ya. Götüne zıbanacağım. Artık var ya kontrol etmeden gitmiyoruz şuradan. Bak yemin ederim size. Gitmiyoruz abi, bu ne? Ben demin altıma sıçmak zorunda değilim. Şunu kapatacağız. Şurada bekleyeceğiz abi. Yapacağımız hiçbir şey yok. Şu kapıyı açtım zaten. Tamam girdi. Oh be. Bu kadar korkmak zorunda mıyım ben ya? Çok korktum ama demin he. Remote kontrol oradaydı. Ebene sıçrasyon. Gelsin Granny buraya. Uf, vallahi hala korkuyorum he. Nabzımı ölsem 100 çıkar yemin ederim. Granny burada değil değil mi? Şurada delik var ha. Delik olmasa bok yiyeceğiz. Gelsin Granny arkadaşlar. Ben bakacağım hep böyle.
Tamamdır. Bok yedik. Git. Uuu, nasıl kaçtı lan? Çok iyi kaçtım he. Yeminle var ya. Granny üstadıyız. Oğlum biz ne yapacağız şu an? Battery, battery. Hızlı. Hadi. Ay düşürdük. Çıkıyor şu an. O şeyi düşürmesek var ya. Dur lan, kod burada mı? Kod nerede bu arada? Kesin şeyde. Mutfakta. Mutfağa hiç bakmadık. Ama geliyor Granny. Duymuştur herhalde, o kadar değil yani. Girmiştir yani. Çıkıyor ama şimdi. Kral uğraşma, gel şuraya. Şunu da alak da gözünle bir sıkak. Bunlar kaç hakkımız var ya? 5 mi? 5. Bir adımını kullandık. Tamam. Şimdi bir gelsin gözüne sprey atak. Ama ses duyacak. Gel. Granny'yi bayılacağız. Mutfağa bakmak için arkadaşlar. Yok abi, bunu illa bayılacağız. Bu it çünkü. Gerçekten it yani. Bayıltacaksın kardeş, yapacağın bir şey yok yani. Bayıltacaksın. Granny'yi bayıltacaksın yani bu. Şunu da düşürmedik hiç ha. O niye düşüyor ki? Engineer'ı oğlum biz arabada bir bok yapmadık ki. Biz niye arabaya uğraşıyoruz? Ama arabaya uğraşmıyoruz. Engineer'ı bulduk sadece.
Omuz atması var, beni öldürüyor ya. Omuz da atıyor. Şunu düşürek. İçimde kaldı. Ölsün orada. Ölmezse var ya. Kaçtı mı? Kırdı. Kesin kırdı. Yo. Değil mi? Kırdı. Ya ben bu Granny oynamak istemiyorum ya. Abi nasıl kırabilirsin hayvan ya? Kapıyı kıracak. İt. Kopuk ya. Oğlum dibime gelmiş. Nasıl oluyor bu? Bu gittikçe hızlanıyor mu yoksa? Gel lan gel gel. Ağzına sıçtım. Gel hadi gel. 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 Kır lan. Kapıyı kırdın ha. Şerefsiz. Kopuk. Allah Allah. Zaten sinirim bozuk. Üst kata bakamadık biz daha. Silah milah bulmamız lazım bizim ya. Üst kata bakamayız. Bizde o göt yok. Gitsek diyeceğim de gidemeyiz be. Granny ya. Aslında dur bakayım, bir şey deneyeceğim. Şuradan şey yapsak. Granny'yi çağırsak. Oğlum nasıl oluyor lan? Granny istediğim bir şey yap. Çıkıyor ama şimdi. Granny. Git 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 git. Kral bu girmedi.
Bak girmedi dedim ben. Dedim abi girmedi. Girmiş lan. Hay ebene sıçayım. Deneyeceğim lan, ölsem de deneyeceğim. Gel. Götümde. Gir şuraya. Gir. Çok korktum lan. Burada mı şu an? Şu bana var ya uçuracak he. Bir kaç kaldı lan? Üf. Kendi kapanına yakalandı. Aptal. Gözü kesin fal taşı gibi açılmıştır. Abi yeter ya. Vallahi yeter ama. Git oraya. Hiçbir bok yok. Abi bende şans yok ya. Gerçekten yok ya. Abi yok, gerçekten yok bende. Nasıl oyunsa gerçekten böyle oyunum var ya. Ta ebesine sıçayım ya. Gerçekten ebesine sıçayım ya. Yani biraz yakalanmaç oynayak Granny ile ya. Değil mi? Sıkıldık be. Gel. Gel yakalambaç oynayak biraz. Sıkıldım ben. <laughs> Senden. Granny. Biraz yakalamaya çalış beni. Bug yapak hadi lan. Ne diyorsunuz? Hadi bug yapıyoruz. Gel Granny. Yakalamaya çalış beni. Oo. Bunun da iş gitmiş ya. Aa, geliyor lan, geliyor. Gel. Gel Atto. Atto hızlı biraz. Gel lan.
Yes sir. Yes sir. Yes sir. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı, bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay amigo.